Salam kanalymy gadyrly yzarlaýlary, görü we öreni, kanalymyza hoş geldiz. Halil Ibrahim we han Syla Türkoğlu bilen arylyşandan so çykyş etdi, hawa, eşidenleriz hakyat. Tehli. Bitmejiklikler meni habarymda dowam etmezden ozal kanalymy azmagy atdan çykarma. Habarnamalary işeleşdiri we halan dükmesine basy. Bir beýannama gümenje dünsini ene bir gezek sarsdyrdy. Uzak wagt biri gyzyklanan gatnaşyklaryny aneden we han DYM'mi bozdy we ÇYN ürekden boğun aldy, hawa, eşiden zadis hakyat diýip. Sahnany aýrsynda aranmaýşy şeary dogrudgigi. Halil İbrahim we Hani başdan geçiren wakalary barada gürrü bereninde, başdan geçiren wakalary barada gürrü berdi Syla Türkoğlu. Rakaly arylyşandyklaryny. Esasanam sosial mediada aradylan alyş maglumatlardan seresap bolandyklaryny. Wanküerleri we tabloid metbugatyny ýazarlanlaryny birek birege hormat goýandyklaryny ATD Ede we han özi we Syla üçin i gowy arzuwlaryny mälim etdi we aralykdan biri ilkinji gezek kamerada peda boldy, Halil İbrahim we han dugudaş gürledi. Düşünişmezlikleri we çaklamalary enderejede zyýanlygy AÇP görkezdi. Indi Syla Türkoğlu Halil İbrahim we Hani adan sözleri, Türkoğluny DYM'mi bozarmy ajda OKM'ye. Şübüti gatnaşyklary barada bilesi gelicilik, metbugat we metbugat işgirlerini çalt seslenmegine sep boldy gegaldiri we ginançly sözler. Köpler öz sözlerinde Halili kimillik we ýylasly garaşyny wasp etdiler. Belekiler bolsa, Syla Türkoğlu tarapyndan DYMK agiklak Edre Halil İbrahim we han, gatnaşyklaryny oýun we pes taraplary we bireko-birege bolan haki duguları barada gürrü berdi. Ki bilen rakaly özara sazlaşgy we baglanşygy dogandyklaryny, öne wagty geçmegi bilen dürli tarapa tarap süşendiklerini. Çür hereket eden Halili pikiriçe, kymahal arylmazlyk, ollar.
Bolmaz beýannama, teswirler Halil we Sylany dostlaryndan ybarat bolup başlady. Kabir akin töjerekler bu rakaly arylyşmagyň gedildigini we gatnaşyklardak dartgynlygy uzak wagtlap dowam edendigini görkez. Bu metbugat dünsinde adaty bolmadyk pozisiýa bolup, köpler tarapyndan makullandy. Bu wakalary hemmesi Halil Brahim we han bilen Sıla Türkoğlu'ny muşdaklaryny çur tesir etdi. Uzak wagtlap metbugatda söhbetdeşlik temasy bolar. İkisini arasyndaky gatnaşyk geçmişe öjülen hem bolsa, Halil'i adanlary, gatnaşyjylary we wanköyerleri dugularına pencere açdy. Sıla Türkoğlu'nu akyn günlerde beren vogabi ajda adanlary, gümenje dünsini vanlandırar ve gatnaşykda bolup geçen vakalary doli keşbini açar. Ömizdiki günlerde Halil bilen Silani ayrılışmagi baradaki HK. Sosyal ulgamlarda we telealim programmalar yanda wikmejik düşündirişler we derewler bilen gizgalali tema bolar. Vanküerler we metbugat meşhur şahsiyeti profesyonel we şahsi durmuşunda bolup geçen vakalary giziklanma bilen yzarlarlar. Aralyk habarlaryndan so Halil Brahim we ham metbugatda tisirli çekeşe etdi.